Arkadaşlar biz bugün Nazlı'yla AVM turu yapacağız. Şimdi zıp zıpa bineceğiz. Hadi ona gidelim.
Hadi kızlar yürüyün.
Orada değil.
Nazlı. Nazlı zıp zıp nerede anneciğim? Nazlı. Nazlı hadi koş. Nazlı sıra geliyor, hadi koş.
Sıramız geldi.
Yavaş yavaş yavaş. Nazlı yavaş. Evet şimdi Nazlı ile Beril zıp zıpa binecek arkadaşlar. Nazlı çok heyecanlanıyor ama daha sıra var. Beklemesi gerekiyor. Beklemek istemiyor Nazlı. Nazlı beklemek istemiyor. Daha sıra var ama. Gel hadi Nazlı. Biraz sıra beklememiz lazım. Gel.
Çok mu bekleyeceğiz? Ama bizim sıramız.
İki kişi var teyzeciğim önünde. İki kişi bekleyeceğiz, sonra siz bineceksiniz, tamam mı?
Nasıl?
Yani iki kişi daha binecek, sonra sizde sıra. Tamam mı? Anlaştık mı çocuklar?
Anlaştık.
Beril'e bakayım, geliyorum senin yanına. Beril nasıl? Hazır mısın?
Evet, zıptan indik arkadaşlar. Çok güzeldi. Teyze çok güzeldi. Ben çok beğendim. Şimdi AVM turuna devam ediyoruz.
Hadi bakalım Nazlı yürü, devam ediyoruz. Ah!
Nerede koşuyor?
Nazlı kaçıyor arkadaşlar. Eyvah! Nazlı buraya gel çabuk. Kaçma Nazlı, düşeceksin şimdi. Nazlı kaçıyor sürekli.
Niye koşuyorsun?
Tamam Nazlı tut elimizi.
Yakaladım.
Nazlı robotlar gelir bak üzerine. Robotlar var. Uzaydan gelmiş bu robotlar. Üzerine gelir, çabuk gel. Hadi gelin kızlar.
Nereye? Nazlı'yı Bilmiyorum ya.
Nereye gitti Beril? Ben sana bak dedim ben bu mağazayı gezerken.
Ya nerede Nazlı?
Nerede?
Burada mısın?
Bakayım, eyvah.
Kitapların içinde misin?
Nazlı neredesin? Nazlı yok arkadaşlar. Kaybettik Nazlı'yı. Beril hemen şu aralara bakalım, yürü. Bakalım hemen şu aralara.
Aa teyze şurada bir tane beyaz üst gördüm galiba.
Ya burada da yok. Burada da yok.
Şurada bir tane beyaz.
Manken mi hareket ediyor orada? Bakalım hangi manken hareket ediyor?
Aa orada bir tane Nazlı var.
Aa, Nazlı nereye gittin Nazlı? Aklımızı aldın Nazlı. Çabuk çık oradan. Hadi gel gidiyoruz Nazlı. Nazlı çık çabuk. Arkadaşlar Nazlı ile Beril ve Ayşe de geldi bizim yanımıza. Kayak yapanlara bakıyorlar değil mi? Nazlı ama siz daha küçüksünüz. Kayak yapamazsınız. Anlaştık mı? Sen düşersin. Düşersiniz. Bakın büyükler bile yapamıyor. Büyükler bile kayıyor. Siz hiç yapamazsınız çocuklar. Hadi buradan gidelim. Nazlı merakla bakıyor. Kızlar şimdi araba kavgası çıktı. Bu oyun alanına geldik. Beril diyor ki ben kayacağım dedi ve Beril oturdu. Nazlı dikkat et. Trafik kazası olacak şimdi Nazlı. Nazlı küstü. Gel gel. Gel anne. Ay. <laughs> Ayşe düştü arkadaşlar. Eyvah.
Arkadaşlar Ayşe düştü.
<laughs> Ya Beril. Ayşe kaydı.
Ya.
Hadi Nazlı sıra sende gel.
Tenge tenge gelsin.
Beril hadi Nazlı'yı oturtur da bir kere kaydır yazık. Küstü bak. O küçük ya bilemiyor. Nazlı gel hadi sıra sende. Nazlı çık. Çık arabaya bin. Evet. Hepsi ayrı bir yerdeler ya. Tamam bakıyoruz. Bakıyoruz hadi tek başına bin. Hayır ters biniyorsun Nazlı. <laughs> Öyle değil öbür ayağını. Dur yardım edeyim.
Niye?
Evet. Tamam. Tutun ve kay Nazlı.
Arkadaşlar.
Hadi bakalım. Nazlı kay. Beril yavaşça ittir arkasından. Yavaş ittir ama. Korkma korkma. Yavaş ittiriyor korkma. Hoba. Ay, Nazlı uçtu gidiyor. <laughs> Nazlı'yı yakalayın. Nazlı oyun alanından dışarıya çıktı. Ayşe de kaydırakla kayıyor. Nazlı! Nazlı nereye gidiyorsun? Nazlı hayır kaçmak yok gel buraya. Nazlı gel. Nazlı onlara dokunma pis olur. Buraya herkes ayaklarıyla biniyor. Nazlı kenara gel. Kenara gel. Beril biniyor.
Ya.
Hoba. Beril dedi.
Beril sıra Ayşe'de. Hadi Beril. Ayşe al. Al da bin Ayşe. Ayşe binecek şimdi. Ayşe olmadı, oturtur onu tam. Evet Ayşe biniyor. Ayşe uçacak mısın? Nazlı binsene annem tam. Uuu, Ayşe de uçtu. Tamam. Nazlı, Beril'le karşılıklı binsenize. Ayşe kayıyor. Nazlı ile Beril de tahterevalliye bindiler. Hadi bakalım yarış başlasın. Nazlı güzel mi? Sen ne yapıyorsun teyzem? Ayşe'nin araba çok hoşuna gitti. Hoba! Kızlara bakın. Kızlar çok eğleniyorlar. İlk defa üçümüz geldik. Biz hep korkuyorduk kavga ederler diye. 1, 2, 3 başla. Aferin. Ayşe elini sürme öyle. Kızlar ne yapıyorsunuz ya? Oturulur mu böyle? Hadi kalkın kalkın.
AVM turumuzun burada sonuna geldik. Biz hep oyun alanlarını gezdik. Teyzeme hiçbir şey aldırmadık. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Ayşe.
Öptüm.
Nazlı nereye girmeye çalışıyorsun? Nazlı oradan geçilmez. Arkadaşlar Nazlı sürekli yaramazlık peşinde. Aşağıda robotlara bakın kızlar. Nazlı hayır, kafanı çarparsın. Elektrik çarpar, gel buraya. Nazlı hadi arkadaşlara bay bay de. Nazlı yine kaçıyor arkadaşlar.
Bay bay.
Ben onu yakalayacağım şimdi. Görüşürüz. Hoşça kalın.